dondurma ve kırmızı biberin ana vatanı Kahramanmaraş'ta 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri gerçekleştirildi. 10 ülkeden 100'e yakın şairler ve yazarlar bu noktada buluştu. Başka bir gezegende de olsan dönüşüm hep sana kesin bir gün belirtemem. Ne olur takvim sorma bana. Kahramanmaraş'ta edebiyat rüzgarı esti. Şiir ve Edebiyatın Başkenti Dondurma ve Kırmızı Biberin Ana Vatanı Kahramanmaraş'ta bu yıl 10 ülkeden yüze yakın şair ve yazarın katılımıyla düzenlenen 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri gerçekleşti. <laughs> Programa AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Ahmet Özdemir, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Türkiye'nin ve dünyanın farklı bölgelerinden gelen şair ve yazarlarla yüzlerce edebiyat sever katıldı. Güzel bir akşam. Bu ödüle layık gören jüriye çok teşekkür ediyorum. Şairler şehrinde böyle ışığının açması, çiçeğin açması bence muazzam bir şey. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günlerinde 7 Usta Kalem ödüllendi verildi. Böyle bir mükafata layık gördüğüm için çok teşekkür ediyorum. 3. Uluslararası Şiir ve Edebiyat Günleri düzenlenen ince saz konseriyle noktalandı. <laughs>